Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs> Kendi kendimi ben bir atayım. Evet arkadaşlar, çünkü yan hesabımdan yaptım bugün arkadaşlar. Tabii ki de bu karakter de benim arkadaşlar. Bugün hacker oluyorum. İnsanları bu hacker hesabımla çileden çıkaracağım. <laughs> Tabii hacker olmamı gerçekten istiyorsunuz. Hemen bir like atıp abone olup bildirimleriniz açık mı bir kontrol edersek çok iyi olur. Ve arkadaşlar bakın ve bacağına falan bakın arkadaşlar. Her şeyi yapabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum yani gerçekten. Hemen bineyim yan karakterime. Beni de uçursun arkadaşlar, öyle değil mi? <laughs> Ben buradan inmeyeceğim artık. Şimdi ilk başta arkadaşlar şöyle içeri girelim. İstediğimiz yerde içeri girebiliyoruz nasıl olsa. İstediğimizi yapabiliyoruz. Ama bu uçma şekli beni hiç hoşnut etmedi ya. Çok kötü uçuyorum ya ben. Göklerde kartal gibiydim. Şuna bakın. <laughs> Yanlışlıkla kendimi attım. Ne güzel ben burada horon tepiyordum ya. Allah'ım yarabbim. Karakterim nerede? Hemen bulmam lazım arkadaşlar. Bekleyin. O havada kaldı tabii ki de. Hacker aracı. What? What? Hacker aracı mı? Benden bahsediyorsunuz şimdi bugünlük tabii ki. <laughs> Devriliyor yalnız. <laughs> Tır iptal. Geldi arkadaşlar hacker hesabım da bu hacker aracı kimmiş? Bir teleport olalım bakalım şu hacker kimmiş? Benden başka nasıl hacker olur burada? Şimdi insanları deli gibi trollemeye başlayalım. <laughs> Bak şurada bir tane troll diye bir hesap var arkadaşlar. Ona hemen ışınlanacağım. İşte trollmüş. <laughs> Bir de hacker aracı diyor. <laughs> Bu da kendi kendine troll yapmaya çalışıyor. Canım şu içeriklerimi çalmayın lan artık. Çalmayın lan. Özenti. Sen büyüyünce ben mi olacaksın? <laughs> Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Şimdi arkadaşlar serverdaki birilerinin evine teleport olalım direkt mi ya? İyice kudurtalım insanları. <laughs> Bu iyi bir fikir bence. Şöyle Esma diye biri var arkadaşlar. Esma'ya teleport olalım, durun. <laughs> Birazdan ban yiyeceğim. <laughs> Az sonra ban yiyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Bana bakın, bana bana. Diğer hesabım <laughs> ne? Bir daha olacağız arkadaşlar. Teleport bizim için sıkıntı değil. <laughs> Gel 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 gel. Oha. Bakta kaldım. <laughs> Dur zıplayayım da baktan ineyim bari. Şimdi siz beni anladınız ya, ben sizin belanız olmuyor muyum? Adım bela, soyadım tehlike olmuyor mu? Nerede lan diğer hesabım? Bak sen karaktere bak, karaktere. Şimdi arkadaşlar nasıl gidiyorum o eve ben? Nasıl gidiyorum bakın görün şimdi. Esma niye bizi banlıyorsun? Go to. <laughs> Merhaba canım. <laughs> Merhaba canlarım. <laughs> Gel prenses, bir şey yapmayacağız diyor. Merhaba.
Lan admin hacker geldi. <laughs> Hacker geldi diyorlar arkadaşlar. Banlıyorlar ya. Yine gireceğim ki ben bu eve. Hacker geldi. Bizim havuza götürsene. <laughs> Bu hacker asla buradan gitmeyecek dostum. Boş boşuna banlıyorsunuz bu hacker'a. Selam diyor. <laughs> Esma. Esma. Esma neden banlıyorsun beni? Senin belan olacağım. Gidemiyoruz da. <laughs> Ben gittim de diğer hesabım nerede? Dur onu hemen halledeceğim arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar oraya uçarak gideceğiz. Garanti. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Demek bizi banlarsınız. Ay kimsiniz lan siz? Siz kimsiniz lan? <laughs> Ay gıcık oldum şu an kendime. Kendime gıcık oluyorum. <laughs> Şaka mıdır? Bir de uçabilsem dur biraz hızımı azaltayım. Uçamıyorum da. Bak bak. Neredeler ki? İçerideler bakın. <laughs> Hadi lan şimdi banlayın da görelim. <laughs> Dur dur çıkalım yukarı. Geliyor arkamızdan. <laughs> Şaka mıyız arkadaşlar? Değiliz bence. Öbür tarafa geçelim gelin. Bakın istediğiniz gibi duvarlardan falan geçebiliyorsunuz bu arada. Evin içine falan istediğiniz gibi girersiniz. Hiç de umurunuzda olmaz. <laughs> Şuradan dışarı çıkalım. Onlar dışarıda çünkü hepsi. Durun bakayım. <laughs> Arkalarından gidiyorlar arkadaşlar. Benim onları bulmam bir dakikamı bile almaz. İsterseniz deneyelim. Hemen bir teleport olalım <laughs> arkadaşlar. Şuraya bakın arkadaşlar. Breakaway'ın altında ne olduğunu görmek istiyorsanız şöyle durup gösterebilirim size. <laughs> Zor olursunuz gerçekten. Biz yukarı çıkalım bakalım. Hadi. <laughs> Bak bak çıkışa bak. <laughs> Neredeler lan bunlar? Hop dilin ay nay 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 nom. Hop dilin ay nay nay nay. <laughs> Şu çocuğun yanına gidelim arkadaşlar. Adı ne ki acaba o çocuğun? Bir gidelim bakalım. Aydın'ın eviymiş. Dur içeri girelim. <laughs> Bir dakikada girmem peki. <laughs> Nerede lan? Ayak sesi geliyor ama bir yerden çözemedim. Nereden olduğunu. Ha oradan. Dur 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 dur. Kaç kızım kaç. <laughs> Geri eve girmemle çıkmam bir oluyor ya. Biraz hızımı azaltayım. Ben yeni uçmayı öğrendim de arkadaşlar. O yüzden böyle <laughs> uçuyorum. Bak eve girmeye çalışıyor tamam mı arkadaşlar? Ben direkt gireyim. Gel canım seni de alayım istersen. <laughs> Kaçtı lan çocuk benden. Arkadaşlar bir bilginiz var mı? Beni gören niye kaçıyor? Neyse bir teleport alalım arkadaşlar. Esma ile uğraşıyorduk. Esma. Esma sen bizi nasıl bırakıp gidersin? Aa buradalarmış. <laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba Esma. <laughs> Ne kadar iyi değil mi? Hiç kimse sizden kaçamıyor. Çok iyi bir şey. <laughs> <laughs> Aa, aa, kim banlanmak ister? <laughs> Mal mısın lan sen diyor. <laughs> Yusuf senin belan olacağım artık demek ki. Yusuf, bundan sonra senin belanım. Esma'nındım, artık sıra sende. <laughs> Sen bekle Yusuf'cum, tamam sen bunu istedin. Bekle hayatım. Bekle. Yusuf'un ismi neymiş ki? Banlanacaksın, ben banladım diyor. Sanma. Kesper diyor. Sankaz. Uğur Böceğiymiş. Tamam, Uğur Böceğiymiş ismi arkadaşlar. Biz şu karakterimizi bir yanımıza doğru getirelim. Ver cezasını. Ver cezasını. <laughs> Tipe bak yalnız, ceza verene bakın. <laughs> Ver onun cezasını. Ver onun. <laughs> Bunların hepsinin cezasını ver. Halbuki kendi yan karakterim de onlara gıcıklık olsun diye arkadaşlar. Ne diyor? Hacker, banlarım seni. Banlasana anam. <laughs> Banla bakayım sen beni bir. Arkadaşlar bu yine hak etti. Yine hak etti yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bye bye. Bye bye Yusufi. <laughs> Size bir lafım yok. Çok özür dileriz diyor arkadaşlar. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ne alaka lan? Niye vicdanımı çalıştırıyorsunuz oğlum şimdi siz benim ya? Ben de mi banlanacağım? Lan mal bunlar Esma diyor. Aydan. Tamam Aydancığım. Yusuf'a da bir şey olmasın, özür diliyor diyor. Lan mal bunlar Esma. Aydancığım sustur. Aydancığım tamam, sen istedin bunu. Aydancığım merak etme aşkım. Bekle şimdi sen. Ne var diyor. Mal diye bize mi dedin? Boş verin arkadaşlar, onları yapsınlar. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. <laughs> Ne diyor? Dur bakayım sen. Dur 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 Aydancığım bekle. Arkadaşlar bu bize mal dedi değil mi? Aydan nerede? Tamam Aydancığım, sen demek bu hacker'a, bu hacker kardeşe mal dersin. Tamam Aydancığım bekle şimdi. Hile yapıyorlar diyor. Arkadaşlık olalım mı diyor. Hackerlar diyor. <laughs> Ok bir dakika diyor. Yusuf akıllandın mı? <laughs> Ne kadar gıcığım ya. <laughs> Şu Aydan'ın dur cezasını vereceğim arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Karakterim bir gelsin. Evet geldi şimdi. O da hacker diyor. Halay çekek diyorlar. Öleceğim diyorlar. <laughs> Korktular yalnız arkadaşlar benden. <laughs> Haydi Aydancığım güle güle. Nerede Aydan? <laughs> Esma'ya biniyor arkadaşlar korkudan. Haydi güle güle. <laughs> Dile özür dileriz diyor. Bak bak orada. <laughs> Kaçıyorlar. <laughs> Bana join olun diyor. Biz de geliyoruz. Okey. <laughs> Ay gıcık ediyorum kızları. <laughs> İstediğimiz server'a gireriz. Hackerlar ne yaşıyorsunuz? Tam anladık. Havalısınız. Okey diyor. <laughs> Dur bu Aydan'ın belası olacağım arkadaşlar. Bekleyin. Ben sıkıldım. Böyle ki herkesi gönderdim arkadaşlar. <laughs> Ha ha kaçtı. Aydan Yusuf Esma hayatım olmuş. <laughs> Şu ne yapıyor ya? Çekil lan karakterimin yanından. <laughs> Şu çok sürünüyor. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Şu çok sürünüyor. Bak bak nasıl ışınlanıyorum onun yanına. <laughs> Psikopat gibiyim aynı. <laughs> Çok iyi değil mi aslında? Bayağı eğlenceli. Şaka değil gerçekmiş diyor. Bye bye hacker abla diyor. Bye bye ablam. <laughs> İzlersin videonu. <laughs> Arkadaşlar buraya geldiler, herkesi banlıyorlar. <laughs> Tam zamanı tatlım. Tam zamanı. <laughs> Dur benim yan karakter geldi şimdi. Şu televizyon kafaya sinir oldum. Bir dakika orada ona da gıcık oldum. Onunla da intikamımızı alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bak bak gidişe bak şunların. Onlara hemen ışınlanırız. Siz merak etmeyin onu. <laughs> Hacker olunca mi? Bedava arkadaşlar. Headless ve Car Roblox. Hatta saçımı çıkarayım mı? Daha belli olur. <laughs> Bakın arkadaşlar çok iyi. <laughs> Bir de şöyle uçayım biraz. Play. Wow, gidiyor. Hadi gidelim, insanları trolleyelim. Şimdi chatte bir sucuk diye bir arkadaşımız var. Hemen ona ışınlanalım. Talha'ymış ismi. Tamam Talha'cığım. Hemen geliyoruz aşkım. Merak etme sen. <laughs> Sanki çocuk bizi bekliyor ya. Diğerlerini arkadaşlar kaçırttık bu arada. Diğerlerini kaçtılar yani. Gittiler, korktular <laughs> diyormuşum tabii. Arkadaşlar bizim izliyorsa zaten bu bir troll sonuçta. Hmm, geldik. Talha nerede lan? Aa gidiyorlar. Nasıl gideceğiz ta oraya? Hemen gidelim. Ya araba da durmuyor ki. <laughs> Kanka durur musun? <laughs> Biz böyle gideceğiz mi? Bakın arkadaşlar şimdi ta oradalar, tamam mı? Go to. <laughs> Go to. Ay pardon, başka birine Galaxy, pardon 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 pardon. Talha'nın yanına gitmemişiz. Ya sucuk dursana. Sucuk musun? Salam mısın? Haydari misin? Durur musun? <laughs> Gidiyorlar arkadaşlar. Ben ne yapayım ya? L- ne diyor biliyor musunuz Talha? Lamborghini'yi çıkarsana. Lamborghini yalnız. Asla Lamborghini değil. Neyse Talha'ya bir daha ışınlanalım. <laughs> Talha'cığım durur musun yerinde? <laughs> Onlar gidiyor, biz gidiyoruz arkadaşlar. Öyle bir öyle bir şey yani. Gidiyoruz. Durmuyorlar da lan bunlar. Lan durunsana. <laughs> Ya Rabbi. Neyse dur. Uçarak takip edeyim. Nasıl olsa adminim yani. Şu anda admin olduğum için istediğim şekilde takip ederim. Bakın. Lamborghini'den hızlı gidiyorum. <laughs> Admin olmak bunu gerektirir. <laughs> Talhacığım artık bir dur ya. Denize kadar geldim senin için. Hop yu. <laughs> Lan dur dur. Yanlışlıkla. Vay. <laughs> Ay Allah'ım ya. Deli deli işler ya. Nereye gidiyoruz lan? Botun arkasına oturdu. Gidiyorlar arkadaşlar. Biz takip edelim. <laughs> Hemen takip ettik arkadaşlar. Geldik tam yerine. <laughs> Go to. <laughs> Şaka mıyız yani gerçekten? <gasps> Aa, banlandım. Şaka mı? Şaka mı? Burada da mı banlandım? <laughs> Ya hayır, banını açarım ki. Yan hesabın direkt banını açarım bu arada. Niye banlıyorsunuz ki beni? Adminim, görmüyor musunuz sen beni ya? Hacker'ım, görmüyor musun? <laughs> Durun arkadaşlar, geliyorum hemen. Sucuk içeride bas gitar çalıyor arkadaşlar. <laughs> Yani bizi banlayacağını mı zannetti acaba diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. <laughs> Uçalım mı acaba? Dur uçalım. Bizi banlarsınız ha siz. Bak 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 evinize nasıl giriyoruz. Bak bak bak, sorgusuz sualsiz. <laughs> Oo sucukcuğum. <laughs> Banlayacaklardı neredeyse yine. Yine banlanacaktık arkadaşlar. <laughs> Ya sorun değil banlanmak. Biz her türlü çıkarız. Ama intikamımızı alalım mı sucuktan? Durun alalım. Ve <laughs> Ay nereye geldik böyle ya? Şu dur. Çocuğun yanına gidelim. Allah Allah. <laughs> Tam ben dokunamadan nasıl kaçıyorum arkadaşlar ama. Şuradan izleyelim mi? Kanka buradan gitsek diyorlar arkadaşlar. Hacker var diyorlar. <laughs> Vay be, dansa bak be. Kaç kaç kaç. Harbi o kim diyor. <laughs> Korktular arkadaşlar. <laughs> Gutu. <laughs> Allah'ım çok eğleniyorum ya. Çok eğleniyorum. <laughs> Dışarı mı çıktılar? Dur yani bakalım nereye çıktılarsa yanlarına gidelim direkt. Ve <laughs> dur şu denizde duralım da arkadaşlar banlayamasınlar bizi.
Ne yazışıyorlar bir bakayım şuradan. O kim lan? Lan o kim diyor. Sizin belanız belanız. Ay dur yanlış yere geldim bir dakika. Bu hacker zorla beni alıyor. <laughs> Yalanın da bu kadarı ya. Yalanın da bu kadarı kanka. <laughs> Asla o hacker ben değilim zaten. Asla ben değilim değil mi arkadaşlar? Talha'ya bak. Lan gidin iblisler diyor. <laughs> Sen bize iblis dersin ha. Bak Talha'nın yanına nasıl ışınlanıyor. <laughs> Nerede lan bunlar? Abi bir son kaçırıcı falan mıyım ben ya? Herkes kaçıyor benden. Gidin lan iblisler diyor biri de. <laughs> Herkescikler kaçıyor. Neyse şu Talha'ya bir daha ışınlanak arkadaşlar. Teleport ke. <laughs> Hacker diyor. Hacker diyor seni diyor banlarsa görürsün diyor. Lan diyor. <laughs> Gelin kardeşlerim buraya. Gelin. Korkmayın benden. <laughs> Nasıl kaçıyorlar ya? <laughs> Nasıl kaçıyorlar ya? <laughs> Kıyamam bunlara ya. Nasıl da kaçıyorlar görüyor musunuz arkadaşlar? Lan nereye geldim ben? Dur Talha'nın yanına gidelim hemen. <laughs> Bas diyor. Kanka ben başka server'a gireceğim sana arkadaş atıp diyor. <laughs> Kaçıyorlar. Kaçmayın gelirim. Banlarım sizi. <laughs> Talha'cığım nereye gidiyorsun ya? Daha yeni başlamıştık. <laughs> Talha'cığım daha yeni başlamıştık dedim sana. Al işte. Böyle gidersin. Sana dedim yeni başladık diye. <laughs> Talha iptal arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Aa, Feş neden iptal olmuşsun? Ne oldu diyor. Bir şey soracağım diyor bana. Sor. Daha ben denizde yüzüyorum bu arada arkadaşlar. Lan git diyor. Herkes alırım lan. Herkesi lan. <laughs> Hep beraber gidiyoruz. Hep beraber. <laughs> Sen niye hacker oldun diyor. Dur arkadaşlar buna yalandan üzüntülü bir hikaye anlatayım. Brookhaven'da herkes beni dışlıyordu. Ya aga yapma. Ben de onlardan intikamımı alıyorum. İyi yapmış mıyım? <laughs> Niye hacker oldun diye sorulur sorulur mu? Ne ben kimseyi dışlamam diyorum. Tamam o zaman sana hackerlık yapmayacağım. E bizim suçumuz yok. Sağ ol. Talha için aynı sözü veremem. <laughs> Dur arkadaş atayım mı diyor. Bence atma. Çünkü bugünden sonra bu hesaba bir daha girmeyeceğim. <laughs> Bence atmamalısın. At. Attı arkadaşlar bana arkadaşlık isteği. <laughs> Arabam Dacia. Bak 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 Talha'ya bak. <laughs> <laughs> Ya iki tarafı idare etmek çok zormuş. Gittiler arkadaşlar. İkisi de gitti. <laughs> Şaka. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Başka ikinci hacker videomu istiyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün böyle birazcık hastayım zaten. Biraz zor oldu yani gerçekten, yani artık yoruldum ya. Like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Bye bye. <laughs>